Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Ee, ben D X Games'ten Oyunsever. Ee, kanalımızda e, ufak tefek e, video aksaklıkları yaşanmakta. E, bunun nedeni arkadaşlar, e, serilerimize yeni e, oyunlarla devam edecek olmamız. E, hangi oyunlar diyelim şuna. E, e, The Amazing Spider-Man arkadaşlar, herkesin e, bildiği gibi bayağı güzel bir oyun. E, ufak bir kesinti oldu arkadaşlar. E, The Amazing Spider-Man'de kalmıştık. E, grafik bakımından, oynanış bakımından harika bir oyun diyebilirim kısaca. E, zaten videolarını çektiğimde de göreceksiniz. E, daha sonra e, Grand Theft Auto dört diye bildiğimiz e, G T A serisinin dördüncü e, oyunu. E, onun da e, oyun videolarına başlayacağım ama biraz e, uzun süre sonra, çünkü daha yeni e, görevlerini bitirmeye başladım yavaş yavaş. E, çünkü ilk önce oyunu bitirip ondan sonra videolarını çekme e, düşüncesindeyim. Daha sonra arkadaşlar e, gördüğünüz gibi Far Cry üç adında yine efsane bir oyun ile devam edeceğim. İlk olarak Far Cry üçü, daha sonra The Amazing, en son Grand Theft Auto dördü çekeceğim. E, bu videoyu kanalda video boşluğu olmasın diye atıyorum, yani bilginize, hani hem bilgilendirme hem de e, kanalda video boşluğunu doldurmak amacıyla çekmeye karar verdim bu oyunu arkadaşlar. Herkese